Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bazı konular var ki acele edip herhangi bir bilgi edinmeden hareket ettiğinizde maalesef onların geri dönüşü olmuyor. Ne gibi diyeceksiniz? Mesela sözleşme yenileme gibi. Mesela işte oyuncuya antrenör bastığınızda geri dönüşü olmuyor gibi. E, takım oyun tarzı seviyesi nasıl yükseltilir? Bu konulardan bahsedeceğiz. Önemli konular var arkadaşlar. Öncelikle sözleşme konusuna gelelim. E, eminim ki birçoğunuzun e, ikonları, efsaneleri, sözleşmeleri bitik bir şekilde geldi. Elinizde de çok fazla sözleşme yenileme biletiniz yok ise arkadaşlar sözleşme yenilemeden nerede maç yapabilirsiniz onları anlatacağım. Sözleşme yenilemeye gerek var mı yok mu, bu konu üzerinde duracağız. Öncelikle rastgele bir takım sözleşmesi yenilenmemiş rastgele bir takım yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, elinizde eminim ki sözleşme bileti vardır. Herkese belli bir miktarda gelmiştir ama E, sözleşmeleri yenilemeden de maça girebileceğiniz bölümler var arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır. Bilmeyen kardeşlerimiz için hemen anlatalım. Kadromuzu kurduk. Geriye geldik şimdi. Hemen çok fazla uzatmadan geriye geldik. Hemen şöyle maç bölümüne gelelim. Şimdi normal e, etkinliklerde arkadaşlar, normal etkinliklere girdiğinizde devam et diyelim mesela. Normal etkinliklere girdiğinizde maalesef E, ikonları, efsaneleri kullanamıyorsunuz. Yani efsanevi oyuncuları kullanamıyorsunuz. Ama diyorsanız ki ben etkinlikleri normal standart oyuncularla yaparım, benim için online maç önemli diyorsanız arkadaşlar, hemen şöyle geriye geldiğimiz zaman online hızlı maç bölümü, e, online kullanıcılara karşı oynayın. E, eFootball liginde oynanabiliyor mu? Onu henüz şu anda bilmiyorum ama büyük ihtimalle oynanabiliyor diye düşünüyorum. Bakın oyun planına geldiğim zaman online maça bu oyuncularla direkt çıkabiliyorsunuz. Hadi bakalım ne yazıyor. Ee, online maçlarda şey yok arkadaşlar. Hani e, mesela normal standart oyuncularda normal etkinliğe girdiğimizde burada sözleşme süresi yazar ama online maçlarda e, gerek yok arkadaşlar. Diyorsanız ki ben etkinlikleri standart oyuncularla da yaparım, benim için en önemli yer zaten online maç bölümü derseniz buradan istediğiniz kadar e, sözleşme yenileme yapmadan maça çıkabiliyorsunuz. Bakın burada online maça girdiğinizde arkadaşlar e, normal bir şekilde maçlarınızı yapabiliyorsunuz. Ama etkinliklerde sözleşme yenilemeniz gerekiyor. Derseniz ki ben şey normal etkinlikleri standart oyuncularla da yaparım. Hatta e, normal e, buradaki etkinlikleri hiç yapmasam da olur derseniz de e, buradaki e, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama standart oyuncularla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bunu anlatmış olduk. Burada anlaşılmayan bir şey yok herhalde. E, çünkü bir sözleşme yenileme arkadaşlar. Ben şimdi on sekiz tane oyuncunun sözleşmesini yeniledim. Hatta şöyle takımımızı bir değiştirelim. Şimdi gel gelelim takım oyun tarzı seviyesini nasıl yükselteceğiz? Oyuncu basarken neye dikkat etmeliyiz? E, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle ne diyor?
İngilizce bir bildirim gelmiş. Neyse. Oyun planına girelim. Şuradan bir takımı değiştireceğim arkadaşlar. Oyun plan listesi. Şuraya girelim. Şimdi ben asıl kullanacağım takım bu arkadaşlar. Bunların sözleşmesini de zaten yeniledim. Normal e, etkinliklere katılabilmek için efsaneler, e, efsanevi oyuncularla yapabilmek adına hem de e, sizlere gösterebilmek adına. Şimdi arkadaşlar, takım oyun tarzı seviyesi nasıl yükseltilir? Menajer nasıl seçmelisiniz? Oyuncuları neye göre basmalısınız? Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Belki bir gün sonra, yani oyun çıktıktan bir gün sonra yapıyorum. Ama e, oyun çıktığında topluluk sekmesinden paylaştım. Arkadaşlar acele etmeyin. Video gelecek. Ondan sonra yaparsanız daha iyi olur. Çünkü bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. Oyuncuları bastıktan sonra seviyesini artık geri dönüş alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani oyuncuyu sıfırlayacak antrenman bastığınız e, öğeyi sıfırlayacak herhangi bir öğe şu anda yok. FIFA'daki gibi değil. Yani oyuncuya antrenörü bastığınızdan sonra artık geri alamıyorsunuz. Puanları becerilere dağıttığınızda artık geri al- alamıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar, oyuncu basmadan önce bir menajer belirlemeniz gerekiyor. Önce bir menajer belirlemeniz gerekiyor. Hangi e, oyun tarzında oyun oynayacaksınız? Mesela e, top çevirme oyunu mu oynayacaksınız? Uzun topla kontra mı oynayacaksınız? Uzun top mu, hızlı kontra atak mı, açıkta mı? Hangisini? Bu beş beş oyun tarzından hangisini kullanacaksınız? Ben şu anda mesela uzun topla kontra menajerini aldım mesela arkadaşlar. Şöyle e, takım oyun tarzı diyelim. Uzun topla kontra dedik. Bakın yetmiş dokuza yükseldi e, takım oyun tarzı seviyesi. Şimdi menajerimi belirledim. Dedim ki ben e, uzun topta kontra ile oynayacağım. Veya işte siz dediniz ki hayır, ben top çevirme oyunuyla oynayacağım. Veya hızlı kontra atakla oynayacağım. Veya uzun top e, menajerini de seçebilirsiniz. Hepsinin zaten menajerleri var arkadaşlar. Ama tavsiyem e, hangi menajeri alacaksanız alın. seksen ve üzeri olmasına dikkat edin. Çünkü e, takım oyun tarzı seviyesini yükseltmek adına oyunculara az puan da verebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, illaki doksan dokuz yapmama, yapmak istemiyorsanız mesela bir oyuncunun şöyle bir bakalım. Mesela Rummenigge. Rummenigge'ye bakalım. Mesela ben uzun topta kontra oynuyorum. altmış puandaymış mesela. Buna en az ben, benim iki tane basmam gerekiyor. iki tane bastığım zaman seksen oluyor mesela. Veya üç tane bas, üç puan basmam gerekiyor. Ee, ki ancak şuradaki takım oyun tarzını e, yükseltebileyim. yüzde yüze getirebileyim. Ama menajerinizin bu e, özelliği yüksek olursa mesela onu doksan dokuz değil de doksanda da bırakabilirsiniz. Veya hatta seksende bile bırakabilirsiniz. seksende bıraksanız olur mu? Siz garantiye alın. Yine doksan yapın. Yani öncelikle oyuncuları basmadan önce mutlaka e, menajerinizi e, seçmeniz gerekiyor. Ben şimdi arkadaşlar iki tane menajer aldım. Şöyle göstereyim. Birisi L. Roman yani Guardiola, birisi de e, Valbuena yani Atletico Madrid'in me- menajeri.
Ee, birisi top çevirme oyunu, birisi de uzun topta kontra arkadaşlar. Ben ilk önce menajerimi belirledim. İki menajerle de maçlar yaptım. Hangisi bana daha uygun diye baktım. Oyun tarzıma göre ayarladım. Menajerimi belirledim. Şimdi bundan sonra da oyuncumu, oyuncularımı basacağım. Oyuncuları basarken arkadaşlar takım oyun tarzı seviyesini yükseltebilmeniz için örnek veriyorum. Şöyle gelelim. Şuna bir kere bastığınız zaman bakın puanlar geliyor hemen karşınıza. Bu puanlar ne işe yarıyor? Bu puanların oyuncu basarken arkadaşlar bu puanların minimumu en azından seksen beş veya doksan olması gerekiyor ki takım tarzı seviyesi, takım oyun tarzı seviyesi yüz olabilsin. yüz olduğu zaman ne oluyor peki arkadaşlar? Hemen onu anlatayım. yüz olduğu zaman örnek veriyorum. Ee, bakayım burada var mı? Şu anda takım oyun tarzından etkilenen oyuncu şu anda yok galiba. Bu yüz olduğu zaman örnek veriyorum. Rummenigge şu anda doksan ise doksan iki doksan üç oluyor arkadaşlar. Yani takım oyun tarzı seviyesi burada önemli. Buradaki oyuncu fark etmiyor. Standart oyuncu da olabilir. Efsane oyuncu da olabilir. Ama e, mutlaka tak, bu takım oyun tarzıyla alakalı. Yani oyuncularla alakalı değil veya seçtiğiniz takımla alakalı değil bu arkadaşlar. Herhangi bir oyuncu da koysanız e, buradaki oyuncunun örnek veriyorum. Mbappe'yi buraya koydunuz, doksan oynuyor. Takım oyun tarzı seviyeniz eğer e, yüz olursa Mbappe doksan değil de e, örnek veriyorum doksan üç doksan dört oynayacak. Yani efsane veya efsane veya e, standart oyuncusu olması önemli değil arkadaşlar. Önemli olan burada şu takım oyun tarzının, yani şu rakamların e, şu menajerinize bağlı olaraktan, yani şuradaki mesela uzun topta kontra, e, ne yapacaksınız? Rummenigge'nin uzun topta kontrası altmışmış mesela. Bunu en az doksan yapmanız gerekiyor ki şuradaki takım oyun tarzı seviyeniz e, yüze yaklaşsın arkadaşlar. Örnek veriyorum Rummenigge'yi e, bizde burada kim vardı? Cruyff vardı. Mesela Cruyff'u yükseltmiştik. Bütün puanını bastım ben arkadaşlar. Bakın seviyeyi yedi yaptım mesela. Hatta Cruyff'u şuraya koyalım bir saniye. Daha iyi anlaşılır. Bir dakika şöyle yapalım. Cruyff'u şuraya alalım. Cruyff şu anda doksan beş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, uzun topta kontrada altmışta kalmış mesela. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bizim için önemli olan ilk önce bu oyuncunun e, şey olması. Takım oyununa endeksli olması gerekiyor. Yani takım oyunu tarzı seviyesini yükseltebilmesi için hızlı kontra atanı, atan yüksek olması lazım. Hemen oyuncu biz şimdi yedi seviyeye bastığımız için bakın altı puan kalmış. altı puanı şimdi dengeli bir şekilde dağıtacağız. Oyuncu istatistikleri dedik. Hemen geldik, pardon buraya değil, oyuncu istatistikleri değil. Öncelikle takım oyun tarzı ustalığına geldik. Öncelikle burada takım oyun tarzı kaçtı arkadaşlar? Ee, uzun topla kontra kaçtı? altmıştı. yetmiş, seksen, doksan. En az üç tane bastım ki arkadaşlar. Şu anda doksan oldu. Ee, hatta ilerle diyelim.
Bakın şu anda geri de yapabiliyorsunuz. Yani uzun topta kontrayı doksan yapmış olduk. Top çevirme oyunda seksende kalmış oldu. İlerle diyelim. Onayla dedik. Oyuncu ilerlemesi başarılı. Şimdi geriye geldik. Mesela şu anda takım oyun tarzı seviyesi bütün oyuncuların yüksek olmadığı için belki çok yüksek gözükmeyebilir ama bakın şu anda e, takım oyun tarzı seviyemiz yetmiş dokuzda mesela seksene çıktı. Burada da gördüğünüz gibi doksan oldu arkadaşlar. Şimdi diğer oyuncular düşük olduğu için e, şey yapamıyoruz. E, takım oyun tarzı seviyesi çok yükselmedi. Sadece bunu örnek olsun diye anlatıyorum. Diğer oyuncular da e, seksen, seksen beş ve üzeri olduğu zaman takım oyun tarzı seviyesi artık yüze gelecek ve bu oyuncuların seviyeleri daha yüksek gözükecek arkadaşlar. Onu da ilerleyen günlerde yaparız ama buradaki ana mantığı anlatma, anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hava da artık çok sıcak oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Terliyorum bazen. E, mantık anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Yani oyuncuların becerilerini ilerletmekten önce öncelikle hangi menajeri seçeceğinizi belirlemeniz lazım. Hangi e, yani oyun tarzında oynayacaksınız. Ben uzun topla kontrayı seçmişim mesela. İlk önce bunu seçiyorsunuz. Daha sonrasında takıma uyumluluğunu ayarlıyorsunuz. En azından e, minimum doksan yapın ki e, takım oyun tarzı seviyeniz yüz olsun arkadaşlar. doksan yapın. Ondan sonra en sonunda oyuncuların becerilerini dağıtmaya başlayın. Yani oyuncu yükseltmenin en mantıklı, en e, düzgün şekli bu şekildedir arkadaşlar. Oyun mesela Cruyff'un altı puanı vardı. üç puanı oraya verdik. Geriye e, üç puan kaldı. E, daha önce de basmıştım ben biraz daha. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Kaç? üç puanımız kaldı değil mi? İlerleme puanı üç puanı kaldı. E, önerilen dediğimiz zaman nereye verdi? Pas verme, top sürme, kıvraklığa verdi mesela. Şöyle ilerle diyelim. Hangileri yükselmiş oldu? Şurası yükseldi. Hız neredeymiş? seksen, seksen bir denge. Şut gücü biraz düşük kalmış. Bence şut gücüne vermemiz lazım. Top sürmede ne varmış? Top sürmeden bir tane alalım. Şut çekmeye bir tane daha verelim en azından. Bakalım bu şekilde nasıl oldu? Yani bu şekilde biraz daha şut çekmeye niye ge- geçmedi? Neyse, buradaki puanları daha sonra e, dağıtırız. Şimdi asıl konumuz dediğim gibi mantık buydu arkadaşlar. Ee, umarım anlaşılmıştır. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Eğer eksiğim varsa sizler de yorumlara, yani daha parlak fikriniz varsa yorumlara yazın ki herkes bundan istifade etsin arkadaşlar. Ee, ben dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım geç kalmamışızdır. Topluluk sekmesine yazmıştım. Ee, bekleyin video gelecek diye ama e, umarım e, arkadaşlarımız için geç kalmış olmayız diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.